Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size kalemlerimi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şunlar benim kalemlerim, gördüğünüz gibi. Altın rengi bile var bulursam. Geçtim. Gold yazıyor bakın. Evet. Şimdi şuradaki kalemler var. Gördüğünüz gibi. Bunlar da bir sürü kalem. Ay sen ne yapıyorsun ya burada? Çocuk. Seni. Evet. Gördüğünüz gibi şurada kuru boyalarım var. Evet, kalemlerimi bulayım bazılarında. Şurada mor. Şurada keçeli kalemler. Burada simli. Evet. Başka neler var? Bir çekmece dolusu var. Göstereyim. İçi kuru boya ve pastel boyalarla dolu, çok karışık. Hepsi eskimiş. Çok kötü olmuş. Şurada boş bir tane paletim var. Başka şurada mikro gold boya kalemi var. Gördüğünüz gibi siyah renk. Evet, şu gördüğünüz gibi mavi yapıştırıcı. Bir tane daha kalemimi buldum ama okul için gerekli. Şu göstereyim. Kırmızı kopya kalemi. Kırmızı kalem yani. Şöyle Faber-Castell markası. Şöyle iplik harfi var. Şurada Pokemon dergim var. Konu biraz kalemlerden çıktı çünkü başka kalemim yok. Bir dakika, şurada kalemim olabilir mi? Yok yok, öyle bir şey yok. Biraz. Oho, burada resimlerim var bir sürü. Evet arkadaşlar. Ben bugün size kalemlerimi tanıttım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu resim, yaptığım resimler için ayrı bir videonun gelmesini istiyorsanız eğer tam şu anda videoya like atıp abone olup zil tuşuna basıp takip edin, paylaşa basın. Yapmak zorunda değilsiniz ama yapmanızı tercih ederim. Bye bye.